Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklar için çok süper bir şey yapacağız. Güzel bir video konusu buldum. Kuş evi yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir kuş evi? Şimdi bu MDF lazer kesimi bir kuş evi. Yani içinde 3 tabaka var. Gördüğünüz gibi lazerle kesilmiş her tarafları. Ve akrilik boya var. 6 tane renk. Yani şu görsellerde gördüğünüz gibi bir kuş evi olacak bu. <coughs> İçinde bir tane de fırçası var. Mavi, kırmızı, beyaz, siyah, yeşil ve sarı renk akrilik boyalar var. Fırçayla bunları boyayacağız. İlk defa ben de deneyeceğim. Gerçekten güzel, eğitici bir video olur umarım. Ben de becerebilirim inşallah. Haydi hep birlikte açarak başlayalım. Gördüğünüz gibi ambalajında daha hiç açılmadı. Ben de uzun zamandır denemedim. Açıyoruz hep birlikte. Çocuklarınız için umarım faydalı bir video olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi bir sulu boya fırçası çıktı içinden. Hemen açalım. Almak isterseniz linkini de bırakacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 6 tane akrilik boya. 6 renk yani. Altılı birbirine yapışık. Bunu da açtık. Evet. Şu gördüğünüz gibi bir görseli. Kağıt koymuşlar içerisine. Bunu da çıkardık. Poşetinden çıkartıyoruz arkadaşlar bunu. Evet. Poşetini açtık şu anda. 3 tabaka gördüğünüz gibi 3 tane tabaka çıktı içinden. Hemen gösterelim şöyle. Şimdi bunları lazerle kesilmiş. Bunlar MDF arkadaşlar. Lazerle kesilmişler, hepsi çizmişler. Makinalarla, özel makinalarla. Bunların içinden çıkartacağız. Şöyle şu yanımızda dursun. Ben de ilk defa yapacağım. Baka baka yaparız belki. İnşallah yapabiliriz. Güzel bir şey olur. Ben inanıyorum güzel bir şey olacağına. Şu ilk parçadan başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bu parçaları şöyle yaptığınız zaman zaten hemen bakalım. Size bakın şöyle. Şuraya bir şu bu ön yüzü galiba şu ikisi. Hemen çıkartalım. Haydi bakalım. Şöyle hafif bastırınca çıktı. Evet. İlk parçamızı çıkarttık. Şimdi şuralardan bunlar kesilmiş. Şöyle hafif etrafından bastırdığınız zaman çıkıyor. Bu kelebek desenli olan, yani şu ilk baştaki kelebek desenli, hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen şöyle bakın. Çok kolay bir şekilde çıktı. Gayet basit bir şekilde. Ama şöyle yapalım. İlk önce şu parçaları bir şu kenara alalım. Şunu ikisini bir çıkartalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lazer kesim bu. Gayet hiç zorlanmadan herkesin yapabileceği bir şey. Evet. Bu işimize yaramayacak.
Evet, diğer parçamızı da çıkardık. Gördüğünüz gibi şurada ufak bir şey kalmış. Evet, bunu da çıkardık. Şu altlardakileri bastırıyoruz arkadaşlar. Buraları açıyoruz hemen. Tak tak tak. Gayet çocuklarınız için eğitim amaçlı güzel bir şey. Bir parçamız tamam. Hemen bundaki şeyleri de çıkartalım. Hafif bastırınca çıkıyor arkadaşlar. Yani hiç endişeniz olmasın nasıl yaparız diye. Çocuklarınızla birlikte gayet evinizde de kuş varsa yapabileceğiniz bir şey. Bu kelebek desenini boyayacağız arkadaşlar. Şu iki parça tamam şu anda. Bunlar elimizde. Şurada dursun. Şurayı temizleyelim. Hemen geldik şu diğer parçaya. Şunu çıkartalım arkadaşlar. Tabaka halinde yapmışlar. 3 tabaka. Şöyle gördüğünüz gibi hemen bir tanesi çıktı bile. Diğer ikisi çıkarması da gayet zevkli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bununla da işimiz bitti. Şu içeridekileri çıkartıyoruz. Şöyle arkadan veya önden basınca zaten hemen çıkıyorlar. Lazer kesim bu demek arkadaşlar. Güzel yapmışlar, şekilli yapmışlar. Bunun fiyatı 20 lira arkadaşlar. Ben 20 liraya aldım. Denk geldi. Hem güzel bir video olur dedim. Hem de vakit geçiririz, eğleniriz. Çocuklarınıza da tavsiye ederim yani ebeveyn olarak beraber çocuklarınıza yapabilirsiniz. Bu da tamam. Kaç oldu? 1, 2, 3. Dördüncü parçamızı çıkardık. Beşinci parçamızı çıkartıyoruz. Tak. Hemen. MDF kokuyor. Ağaç kokuyor. Evet. Hemen 1, 2, kaç oldu? 2, 3, 4, 5. parçamızı da çıkardık. Bir tane plakamız kaldı arkadaşlar. Şöyle arkasında göstereyim size. Hemen bakın nasıl çıkıyor. Hafif bastırınca zaten çıkıyor. Kesmişler çünkü insanlar zorlanmasın diye. Bunu çocuklar yapıyor arkadaşlar. Yani güzel bir eğitim amaçlı bir çerçeve çıktı. Bunu da başka yerde kullanabilirsiniz. İçerisine resim koyarsınız veya başka bir şey koyarsınız. Şöyle duvara asabilirsiniz. Güzel bir çerçeve olur. Gördüğünüz gibi bunda da hemen şu şeyler var. Şöyle göstereyim ben size yakında. Bakın. Şöyle bastırınca çıkıyor bunlar. Evet. Çıkarttık. Bunu da çıkarttık. Bunu da çıkarttık. İki tane daha bir yer var. Onlar da şu parçalarla şöyle bastırsam çıkar mı? Ben de ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Benim resmim çok kötüydü. İlkokulda ben resmi cetvelle çizerdim. O yüzden bayağı bir sıkıntı yaşadım ben resim hocasıyla. Derdi ki bana cetvelle resim mi çizilir? Çiziliyor hocam, niye çizilmez?
Öyle. Gayet de güzel çiziyordum vallahi. <laughs> Hiç resim yeteneğim yoktu benim. Buradan ilkokuldaki hocama da, resim hocama da selam olsun. Evet. Bu parçamız da tamam. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Etrafımızı toplayalım şöyle. Ben de ilk defa yapacağım. Ben de çok merak ettim. Gerçekten güzel bir şey çıkabilir diye. Kağıdımız nerede? Kağıda baka baka şunu yapacağız şimdi. Birleştireceğiz parçaları. Nasıl birleştireceğiz? Hemen bakalım. Bu nerede dursun? Ha, bu burada dursun. Hemen bakıyoruz şöyle. Nasıl birleştirebiliriz bunu? Bunu, şunu alsak. Şurada da ufak bir şey kalmış. Evet. Bunu aldık. Şimdi şu yandaki parçaları, bunu aldık. Şu arkası olsa. Şöyle olsa. Bu yanlara geçireceğiz. İki tane yan. Hemen bakalım hangisi. Şu ikisi çatı olsa şunlar yanları olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Şöyle bakalım. Evet. Galiba bunlar buranın arkadaşlar. Bu buranın. Evet, bu da buranın. Bu ikisi tamam. Hemen şu yanını da takalım. Şuralar dışarıya geliyor. Renkli taraflar. Yani umarım öyledir. Ben de tam bilmiyorum ama. Bir bakayım. Sanırım oluyor arkadaşlar. Da alta da bir şey mi takacaktık? He. Evet. Şunu alta takacakmışız arkadaşlar ya. Allah. İlk önce şunu bir alta bir takalım. Yani şöyle. Şu 3 tane delik var. Bunu ters çevirip takalım. Evet, tamam. Şimdi tamam. Bu böyle. Yok, şöyle yapalım. Şöyle yapsak. Hı. Bu böyle. Bu tamam. Bunun arkasını takalım. Şöyle arkasını bir takalım. Bu da tamam. Şu anda buldum arkadaşlar. Tamam. Yani ben de ilk defa yapıyorum. Sizinle birlikte ben de öğrenmiş oluyorum.
Heh. Bu da tamam. Şu yanı da takıyoruz arkadaşlar. Bakın şuralarda ikişer tane çıkıntı var. Bunda da şöyle iki tane şey var. Buna girecek yer. Altta da üçer tane var. Evet. Gördüğünüz gibi yanları ve altı tamamladık. Gayet de şık bir şey oldu. Şimdi şu üstleri takacağız. Evet, üstleri takalım hemen. Üstler de şu şekilde olacak. Çünkü şuralarda ip deliği var. Buralardan ip geçirebilirsiniz. Hemen takalım. Bunu taktık. Bunu da taktık. Güzel bir şeye benzeyecek arkadaşlar ya. Ben inanıyorum. Siz de inanın. Evet. Bir bakayım. Evet. Sanırım oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pratik bir şekilde tak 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 yaptık. Bunlar dışarı mı geliyordu acaba? Galiba böyle, evet. Şu üstlerde gördüğünüz ip geçirilebiliyor buradan. Takmadan iki tane buraya, iki tane buraya. Şöyle havaya asmak için. Evinizde kuş varsa gayet güzel bir şey. İçine de kuşların için saman bir şey koyabilirsiniz. Şimdi bunu boyayacağız. Daha bitti mi? Bitmedi. Boyayacağız. Nasıl boyayacağız? İşte işin en zor kısmına geldim. Ben hayatta sevmem resim, boya yapmayı. Bir deneyelim. Akrilik boyayla nasıl oluyormuş. İlk önce şu mavi nereye boysak ya? Çatısını bir kırmızıya boyayalım ya. Çatısını bir kırmızıya boyayalım. Evet. Boyayı da açtık. Hadi bakalım. Bu nasıl ya? Hepsi birlikte açılıyormuş bunun ya. Aha, aha. Umarım elimizi sağımızı solumuzu boya yapmayız. Ha, açtık açtık. Tamam. Hepsi birlikte beraber açılıyormuş. Akrilik boya yazıyor. Açtık. Umarım güzel bir şey çıkar. Resim sıfır ben. Aha. Wow. Açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Kapağı var güzel. Şimdi şöyle açtık.
Bu elimizden çıkar mı ki acaba? Ben anam sağa sola dökülmesin de. El önemli değil. Çatısını kırmızıya mı boyayacağız bunu? Ne yapacağız? Kırmızıya boyayalım bakalım çatısını. Şöyle, şöyle göstereyim ben. Bu boya. Fırçayla bakalım. Çatısını boyayalım gitsin ilk önce. Çatısı. Haydi bismillah. Wow. Boya yeter mi buna acaba ya? Benim elimdeydiyse yetmeyebilir. Bunu sulandırıyor muyuz acaba ya? Çok boya konusunda sıkıntı olacak gibi. Bilmiyorum. Bakalım hep beraber deneyeceğiz. Bir tarafını yetmezse kırmızı, bir tarafını mavi boyarız. Ne var sanki? Vay. Güzel oluyor arkadaşlar. Akrilik boya nasıl bir şeymiş? Bunu da öğrenmiş olduk. Güzel bir şeymiş. Yani kalın sürersek güzel oluyor. Her tarafa yayarsak da güzel oluyor. Çok anlamam dediğim gibi resimden ben. Evet. Bir cephesini boyadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapalım? Ön tarafını maviye boyayalım. Suyun içine batırdık ama inşallah bir şey olmaz. Ön tarafını maviye boyuyoruz. Ben biraz üstün körü boyuyorum. Siz daha dikkatli boyarsınız diye umuyorum. Ortasında bir kelebek var. Onu farklı renklere boyamak gerekiyor. Şimdi kelebeği boyasak. Nasıl boyasak? Sarı. Evet. Şimdi kırmızı kanat yapalım.
Kelebek var arkadaşlar da. Nasıl bu, ne, hangi rengi boyasam ben bilmiyorum ki ya. Kafama göre boyuyorum. <laughs> Kafama göre boyuyorum vallahi. Şimdi en dışında ama yeşil olmaz. Siyaha mı boyasak? Siyaha boyayalım bakalım ne olacak. Ben de çok bilmiyorum. Siyah olmadı ya. Tüh. Ama neyse. Üstlerini de yeşile boyasam. Kelebek olduğu belli mi? Bence biraz belli oldu ya. Güzel oldu. Şu bakayım. Gayet de güzel oldu. <laughs> Gayet de güzel oldu. Burayı da kırmızıya boyayacağız. Ondan sonra şu yanları falan maviye, yeşile boyarsak olur. Sanırım olur ya. Bir bakayım. Şöyle. Ben biraz üstün körü oldu benimkisi. Ben çok anlamam da o yüzden. Siz daha güzel renklere boyayabilirsiniz arkadaşlar. Benimkisi böyle oldu. Yani bu çocuklarınızla gayet eğitici, eğlendirici, vakit geçirici bir şey arkadaşlar. Tavsiye ederim hepinize. Evet. Gördüğünüz gibi burası da tamam. Şimdi bu ikisi kaldı. Ben biraz heba etmiş olabilirim boya yönünden ama düzeltilir ya. Bu iki yerde boyadık mıydı? Bizden iyisi yok. Burayı da sarıya mı boyasam ki acaba ya? Bunu bir sarıya boyayayım oraya. Sarıyı hiç kullanmadık. Sarıya boyayalım. Burayı da sarıya boyayacağım. Şöyle. Siz de görün.
Renkler de birbirine karıştı biraz ama çok da önemli değil. Gayet de güzel oldu. Yani hiç yapmamaktan iyidir. Ben beğendim arkadaşlar. Gayet de güzel. Ha, burası da sarıya boyandı. Şimdi şurayı ne renge boyayayım? Siyah boyamayacağım. Siyah kullanmak istemiyorum. Onu da kırmızı. Hangisine boyasam ki ya? Beyaz nasıl olur? Buraya karışık boyasam ne olur? Biraz yeşil, biraz kırmızı, biraz sarı. Şöyle. Böyle. Nasıl oluyor? Bence gayet güzel oluyor. Biraz kırmızı. Burası şey gibi olsun. Biraz mavi. Güzel. <laughs> Ben sevdim. Bu akrilik işini ben sevdim ha. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Ben beğendim yani. Biraz renkler karışık oldu ama gayet iyi yani. Burası da böyle olsun. Süper. En ünlü ressam sanatçılar bile o milyon dolara satılanlar var ya tablolar. Böyle resim çizemez. Ben gerçekten şu anda biraz kırmızı, siyah kullansam mı ki ya? Oo, siyah da güzel oldu. Siyah da kullanalım. Pek buna benzemedi ama yine de güzel oldu sayılır. Bakayım. Ben biraz renkli çalışma yaptım. Biraz renkli oldu benimkisi. Ama gayet de güzel oldu.
Artan parçalarla da bir şey yaparım. Fotoğraf albümü yaparım. Bir şeyler yaparım. Gayet güzel parçalar şöyle. Gördüğünüz gibi. Fiyatı da gayet uygun. 15 liraya aldım. Akrilik boyalar hala duruyor. Yanında sulu boya fırçası var. Muhteşem bir şey. İki tane ip, iki tane ip takıyorsunuz. Şöyle evinizde de kuş varsa oh asıyorsunuz ne güzel. İçine de yumuşak bir şeyler koyun. Böyle kuşların içine konulan saman gibi bir şeyler vardı ya. Benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımız için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Renk biraz bence güzel oldu. Tam buna benzetemesem de. Sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Anında cevaplarım. Elimden geldiğince bütün soruları cevaplıyorum zaten. Teşekkürler. Benimle kalın. Hoşça kalın.